Brawl Stars ama on altı bin beş yüz kupa olmama son maç kaldı. Ve on altı bin beş yüzde efsanevi star hediyesi var. Tek hesaplaşmada Nani ile artı beş kupa almaya çalışacağız. Bu arada Nani'm yüz yirmi bir kupa. Biraz düşük çünkü risk almak istemedim. Ve altıncı seviye, yani biraz pusarak da oynamak gerekebilir ama şu Willow'u direkt alalım A F K'yken diyecektik. Aa, bir kere vurdu. Spike çok sıkıntı. Spike çok sıkıntı. Tam Spike alıyoruz. Ama Spike'ın canı çok az kaldı. Hadi. Hiç yük de yok ki yanımızda. Tam on altı bin beş yüzde olabilecek miyiz? Efsaneviden de inşallah oyuncu çıkar. Bir bakalım. Adam var mı? Adam yok. Tamam, çok güzel. Şu iki yükü alalım hemen. Tamam, çok güzel. Şöyle. Şurada pusayım. Biraz şöyle kontrol edelim. Aha. Hayır. Of. Hayır. Çarptık. Tamam. Şurada. Tamam, çok güzel. Aldık bunu. İlk yük de buradan geldi. Galiba bunu da öldürürsek bitiyor galiba. Şöyle. Ah. Hayır. Tam dördüncüyüz. Artı beş kupa verirse. Artı altı çok güzel. Evet. Efsanevi star diyemiz. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkar diyoruz. Ve basıyoruz. Ya şaka mı ya? Poco süper onları da etkiler ve bin dört yüz kırk dört hasar verir. Bakalım bir Poco'muza. Poco'muza bu çıktı. Hiper şarj alacağım bu arada. Hmm, bu arada hesabın, hesabımızda gördüğünüz gibi bu şekilde altmış beş karakterimiz var. Yeni de Lily çıkmıştı zaten bugün. Bende de Melek Lily vardı. Benimle oynamak isteyenler buradan, şurada görüyorsunuz altında Y G yazıyor. Benimle oynamak isteyenler burada davet edebilir. Sizin davetlerinizi şuradan kabul ederim. Şimdi şöyle. Şimdi ım, buraya gelen tüm davetleri kabul edeceğim. Bin kupaya kasmak isteyen varsa kasarız. Ben de Mortis kasarım onlarla. Bu arada Mortis'te bu kostümümüz de var. Frank'le Bull'umuz zaten bin. Tamam. Biraz şanssızdı ama görüşürüz.